Türk Borçlar Kanunumuzun müteselsil borçluluk, dış ilişkide borçluların bireysel davranışı başlıklı yüz altmış beşinci maddesi şu şekildedir. Kanun veya sözleşmeyle aksi belirlenmedikçe borçlulardan biri kendi davranışıyla diğer borçluların durumunu ağırlaştıramaz. Maddenin gerekçesi şu şekildedir. Maddede borçluların bireysel davranışlarının diğer müteselsil borçlulara etkisi düzenlenmektedir. Madde metnine yapılan arılaştırma dışında eski Borçlar Kanunu'na göre bir hüküm değişikliği yoktur.